Birecik Baraj Gölü sayesinde sahil kenti görünümüne kavuşan ve tekne turlarıyla binlerce turisti ağırlayan Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde tur teknesi inşa ediliyor. Bir bölümü Fırat Nehri üzerinde kurulan Birecik Barajı'nın suları altında kalan sakin ve huzur veren özelliğiyle Cittaslow Uluslararası Koordinasyon Komitesi'nin iki bin on üç yılında sakin şehir ağına dahil ettiği Halfeti, tarihi taş evleri ve doğal güzellikleriyle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Tekne turlarının yoğun ilgi gördüğü bölgede tekne ihtiyacının karşılanması amacıyla girişimciler tarafından ilçenin sanayi sitesinde tekne atölyeleri kuruldu. Burada tamamı metalden olan ve Bartın'dan gelen mühendislerin kontrolünde yapılan tekneler, başta Fırat Nehri olmak üzere birçok ildeki iç sularda hizmet veriyor. Şu ana kadar beş teknenin tamamlanıp suya indirildiği tersanede bir teknenin yapımı ortalama yetmiş gün sürüyor. Tersanede yapımı devam eden altmış yolcu kapasiteli iki tekne daha bulunuyor.